Counter Strike ya da Valorant gibi bir oyunda deseler ki sadece öldürdüğün adam başına sana para vereceğiz. Bunun hayalini hepimiz kurmuşuzdur. Ama şimdi bu gerçek oldu. Bunun gibi bir oyun var ve sadece bunları yaparak, adam öldürerek paralar kazanmaya başlayabiliyorsunuz. Bu gerçekten kulağa ütopik geliyor, farkındayım. Ama kripto tarafına oyunlar entegre olunca gerçekten böyle bir şey karşımıza geliyor. Oyunun adı Evio. Bu oyunun İstanbul'da dünyadaki ilk kripto e-spor turnuvası düzenlendi ve ben de buna katılmıştım zamanında. Çok güzel bir başarı elde edemedik çünkü gerçekten büyük e-sporcu oyuncular vardı karşımızda. Ama şimdi herkesin bunu oynayıp para kazanabileceği, herhangi bir yatırım yapmadan, hatta herhangi bir indirme bile yapmadan gideceğiz, bir web browser üzerinden, Google Chrome, Opera üzerinden bu oyunu oynayabileceğiz. Peki nasıl? Bu kadar kolay mı her şey? Evet, gerçekten bu kadar kolay. Gelin şimdi bunu nasıl yapacağız? Buradaki kazançları nasıl sağlayacağız? Hep beraber bakalım. Şimdi oyun tarafına geldiğimizde toplam 5000 dolarlık bir ödül havuzu burada bizi bekleyecek. Kulağa çok büyük geldiğinin farkındayım ama gerçekten belirli bir süre boyunca biz ücretsiz bir şekilde herhangi bir para yatırmadan sadece oyun oynayıp bu parayı kazanabileceğiz. Şimdi geldik ve şöyle bir güzellik de var bu arada, onu da söylemek istiyorum. Öldürdüğümüz adam normalde gerçek insan olsa para için çok daha güçlü oynayabilir. Belki bu çok daha zor olabilir. Biz burada bot öldüreceğiz arkadaşlar. Sadece böyle zombi saldırısı gibi bir şey düşünün. Sürekli zombiler spamlanıyor, sürekli onlar geliyor ve bunları öldürdükçe para kazanıyorsunuz. Bu açıdan bu gerçekten çok güzel. Ardından Solana kazandırıyor bize. Peki Solana ne karşılığında? Bir Solana şu anda 424 TL ediyor. Bunu hiç belki kriptoyu bilmeyen ama buradan para kazanmak isteyen insanlar için söylüyorum. Tabii ki 1, 2, 3, 4, 5 tane belki değil ama parça parça oynayarak buradaki Solana değerlerini de kazanabileceksiniz. Bunları nasıl çekeceğiz? Nasıl gerçek paraya çevireceğiz? Bunların hepsini de anlatacağım ileride, merak etmeyin. Şimdi geldik tekrar buraya. Öncelikle bir fractal cüzdanımızın olması gerekiyor buraya bağlanmak için. Ya fractal cüzdan ne? Nasıl yapacağım ben diyorsanız bu da gerçekten çok basit. Sadece mail adresinizi bağlayarak bunu yapabileceksiniz. Öncelikle bakın fractal.is sitesine girin. Yukarıda Connect Wallet diye bir tuş var sağ üstte. Buna basıyorum ve buradan Fractal Wallet'ı seçiyorum. Sizin burada yoksa zaten Google, Twitter veya Discord herhangi bir yere girebilirsiniz. Ben hemen Google'la gireyim. Bir tane mail bağlayayım. Benim zaten biraz hesabım var ama sizin için sıfırdan bak gösteriyorum. Mesela bunu seçelim. İleri diyelim. Evet, bakın bu şekilde birkaç tane ufak detayı doldurup işte kullanıcı isminiz vesaire burada cüzdanınızı sadece mailinizle açabiliyorsunuz. Ardından ne yapacağız peki? Yine buradan Fractal tarafında bakın buraya bastım ve turnuvalar kısmında ev.io var burada. Buna basıyorum hemen ve burada Play Now tuşu var. Hemen buradan bakın belli bir zaman demişti ki 5000 dolarlık ödül havuzu var. Bu havuz normalde 18 Ocak yani bugün başladı. 21 Ocak'a kadar devam edecek. Ama bu havuz daha öncesinden tükenirse bu turnuva erken bitecek. O yüzden olabildiğince çabuk bu oyuna başlamanızı tavsiye ederim. Şimdi buradan Play Now tuşuna basacağım. Beni profile yönlendirdi. Bakın burada Play tuşu var. Benim hesabım zaten burada.
Play'e basıyorum. Eğer buradan giremezseniz de direkt ev.io sitesinden girebilirsiniz. Ben şunun sesini kapatayım, size gelmesin. Burada yapmanız gereken şey öncelikle isterseniz ayarlarınızı bakın buradan düzeltebiliyorsunuz. Şu bölgeyi kesinlikle Avrupa'ya seçin. Diğer türlü çok fazla ping sorunu çekersiniz. Hassasiyetler vesaire burada detayları kendinize göre ayarlayabilirsiniz zaten. Yetenekler kısmında burada oyun içerisinde kullanabileceğiniz yetenekler var. Bu tarafta zombi modu oynuyorsanız eğer burada kesinlikle şu otomatik tüfeği seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü çok fazla geldiği için otomatik bir silah sizin işlerinizi çok rahat görecektir. Ardından burada bakın depar atmak, daha hızlı koşmanız gerekiyor. Işınlanmak veya daha yükseğe zıplamayı buralardan sol tıkla puan verip toplam 3 puanınız var. Sağ tuşla da bakın böyle azaltabiliyorsunuz. Şimdilik böyle kalsın benimki. Burada silahını daha hızlı doldurmayı veya silahını daha hızlı değiştirmeyi seçebiliyorsunuz. Ben dediğim gibi çok fazla yaratık olduğu için silahımı daha hızlı doldurmayı, şarjörümü daha hızlı doldurmayı seçiyorum. Burada da yine yan tarafta bomba, mayın, işte elektrikli mayın tarzı özellikler var. Bunları da kullanabilirsiniz tabii ki. Ardından buradan kapattım ve şurada oyun modları kısmını görüyorsunuz. Buradan Survival Earn kısmını seçmeniz lazım, eğer şu anda para kazanmak istiyorsanız. Hemen buna basıyorum <clears throat> ve görüyorsunuz ki beni bir alana atıyor. Oyuna arkadaşlarınızla beraber girebilirsiniz. Bu dörde karşı işte robotlar olan bir oyun aslında. Ne kadar fazla, ne kadar koordineli oynarsanız kazanma şansınız o kadar yüksek. O yüzden bunu ekip halinde oynamanızı tavsiye ederim. Öncelikle eğer hali hazırda başlayan bir lobiye giriyorsanız sizi belli bir süre bekletiyor. Böyle birazcık bekleyeceğiz. 50 saniyemiz var. O arada kurallardan size şunlardan bahsetmek istiyorum. Her 10 tur geçtikten sonra, her 10 dalga geçtikten sonra kazancınız 2'ye katlanıyor. Yani oyunda aldığınız miktardan daha fazla almaya başlıyorsunuz. Ardından Whitelist token diye bir şeyler çıkıyor bu oyunda. Bunları da topladığınızda ileride bir NFT olacak. Bu NFT'den ücretsiz veya indirimli bir şekilde, onu daha belli etmemişler, kazanma şansı elde ediyorsunuz. Whitelist'le bu tokenların da düşme şansı her 10 turdan sonra daha fazla artıyor. Şimdi tarafımıza geçelim. Ve çok fazla kazanç var aslında ve oyun da eğlenceli. Hani bir browser oyunu sonuçta, çok bir şey beklememek lazım. Ama ona rağmen bile ben keyifli olduğunu düşünüyorum bunun. Hele ki FPS tarzı oyunları seviyorsanız. Şimdi sıra bize geldi. Evet bakın canlandık. Şimdi gideceğiz, botları öldürmeye başlıyoruz bakın burada. Oyunda normal sol tıkla WASD ile ateş ediyorum. X tuşu var ya, bende böyle ayarlı bu arada. Kayma tuşu var. Tuşlarınızı mutlaka ayarlayın. Biri öldükten sonra sizi doğurabiliyor. Bakın bu şekilde yanına gidip böyle öldürdükçe bakın parça parça 3 tane 3 tane tokenlardan kazanmaya başlıyorum şimdilik. Bu ilerledikçe daha 4 tane kazandım. Arka arkaya yaptığınız kombolar size daha fazla kazandırabiliyor. Tek mermiyle öldürdüğünüz düşmanlar size daha fazla kazandırabiliyor. Çünkü yerde farklı daha güçlü silahlar da var. Bu ana silahımız zaten. Bu ana silahımız ya orta derecede güçlü ama mermisi sınırsız. Öyle bir artısı var. O yüzden kolay yerlerde bu silahı kullanmanızı, diğerlerinin mermisini harcamamanızı tavsiye ederim. Bakın bir tane grenade launcher aldım yerden.
Ama bombalar size de vurabiliyor. Arkadaşlarınıza değil. Bu yüzden buna da dikkat etmeniz lazım. Eskiden bir de oynarken canı artıyordu bu karakterin. Boşlukta şu an o da artmıyor. O yüzden yerden can paketleri bulmanız lazım. Bakın mesela buralarda var mı? Şu an bir tek ben yaşıyorum maalesef. Böyle yere mayın bırakayım. Öldüm. Öldüm. 38 tane kazandım toplamda. Bunları peki nereden çevireceğim? Bakın çok az öyle. Toplam kaç adam? 11 adam öldürmüşüm bu arada ve 2 kişi olduğu için. Daha kalabalık bir şekilde girdiğinizde buradan çok daha fazla kazançlar elde edebilirsiniz. Bunun için de şu tarafa geliyorum. Bakın buradan profile geldim. Burada Convert to Solana diye bir tane tuş var. Buna basıyorum. Buradaki çevirme oranlarını görüyorsunuz. Mesela az önceki çok basit bir şey yaptık. Minimum 1000 çevirebiliyorsunuz zaten. Yani 38 tanenin ne kadar kolay alındığını gördünüz. 1000 tane diyelim 0.021 Solana ediyormuş. Peki bu ne kadar ediyor diye merak ediyorsunuz. Hemen gidip buna da bakalım. Geldik buraya. 0. Kaçtı? Tam bir daha bir sayısına bakayım. 0.21. 0.021. Eğer bundan 1000 tane biriktirirseniz ki diyorum yani gerçekten basit. Bunu kalabalık ve sürekli oynarsanız zaten 9 lira para alıyorsunuz bakın. Hiçbir şey yapmadan. Çok basit bir şekilde. O yüzden bu belirli bir süre için geçerliyken bu fırsatı sakın kaçırmayın diyorum. Bu tarz oyunlar, bu tarz kazançlar kriptoda çok kolay. Herhangi bir yatırım yapmadan belki de imkansız gibi düşünen şeylerde para kazanabiliyorsunuz. O yüzden bu videoyu kanalın ilk videosu. Bunların devamını istiyorsanız bu kanalı takip edip bu videoya yorum atıp beğenmeyi unutmayın diyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Kafanıza takılan herhangi bir sorun olursa bana YouTube yorumlarından sorabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.